Arkadaşlar bugün sizlerle YouTube'dan video izleyeceğiz. Videomuzu şimdi geçelim.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi zenginle beraber gördüğünüz gibi güçlü zırhlar giydik.
Ha, zengin,
Şehre baskın yapacağız.
fakir ve zengin burada.
Bakın arkadaşlar, şurada bir tane polis var, görüyor musunuz?
Polis varmış.
Aslında o çakma bir polis. Evet, gerçek bir polis değil.
Çakma bir polismiş arkadaşlar.
Şehrimizi ele geçirdi bunlar arkadaşlar. Her yerde çakma polis var.
Ele geçirmiş arkadaşlar. Çok çok kötüymüş arkadaşlar onlar.
Gerçek polis değil bunlar. Amaçları bizi tutuklamak ve hapse atmak.
Tutuklarar.
Ama biz hiçbir suç işlemedik.
Evet kardeşim.
Tutuklayacaklarmış onları.
Arkadaşlar hiç merak etmeyin. Şehrimizi geri alacağız.
Çakmaymış onlar.
Zengin abi, şuradakini öldüreyim mi ben?
Çakma öldürsün bence.
Hayır fakir. Susturucuyla ben ateş ederim ona.
Tamam abi. O zaman sen ona ateş et ve öldür.
Evet. Evet öldürsün.
Tamamdır kardeşim, ben onu şimdi öldürüyorum.
Tamamdır. Arkadaşlar bu arada zengin sahte polisi öldürürken siz de şu anda kanalımıza abone olup videoya da like atmayı unutmuyorsunuz lütfen.
Hadi. Öldür. Abone olun arkadaşlar.
Sizler için böyle aksiyon dolu, heyecan dolu videolar çekmeye çalışıyoruz.
Tamam. Abone oluruz.
Sizlerden de tek ricamız abone olup like atmanız arkadaşlar.
Tamam.
Başka hiçbir şey istemiyoruz. Haydi bakalım, abone olmayı unutmayın.
Tamam.
Evet.
Vallahi helal olsun. Nereden öğrendin böyle keskin nişancı olmayı?
Fakir, senden öğrendik işte bir şeyler.
Evet.
Her neyse.
Fakirden öğrenmiş zengin.
Haydi kardeşim artık içeri girelim. Şehirde daha bu sahte polislerden bir sürü var.
Tamamdır.
Bir sürü varmış arkadaşlar.
Arkadaşlar şehre giriyoruz artık. Fakir takip et beni kardeşim. Bayağı tırsıyorum ama her yerde sahte polis var şu anda, her yerde.
Takip ediyor. Her yerde sahte polis varmış arkadaşlar.
Eğer ki bizi yakalarlarsa tutuklayacaklar arkadaşlar. Hiçbir suçumuz olmadığı halde tutuklayacaklar bu sahte polisler bize.
Evet.
O yüzden şehrin kapılarından giremeyiz.
Sahte
Buradan ağaca tırmanarak şehrin içine atlayalım kardeşim.
ağaca tırmanacaklarmış arkadaşlar.
Gel çabuk gel.
Oradan geleceklermiş.
Evet. Şuradan ağaca tırmanalım ve buradan şehrin içine atlayabiliriz.
Tırmanıyorlar arkadaşlar.
Hemen şöyle şunu kır, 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 kır. Çok güzel. Tamamdır. Fakir geliyorsun değil mi?
Fakir geliyormuş.
Arkandayım abi, merak etme. Hemen arkandayım. Zengin, sessizce ilerleyelim.
Arkasındaymış.
Tamam kardeşim. İşte bu kadar, şehirdeyiz artık. Fakir mermilerini doldur.
Şehirdeler.
Çünkü bayağı bir çatışma yaşanacak. Büyük ihtimal polis merkezi şu anda tamamen sahte polisle doludur.
Çatışma yaşanacakmış.
Şimdi buradan aşağı atlıyorum.
Sahte polisten doluymuş arkadaşlar.
Haydi bakalım. 1, 2, 3 hop. Of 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 bacaklarım.
Oraya girdiler.
Ah fakir dikkatli ol.
Tamam zengin, atlıyorum abi. Haydi bakalım, olamaz.
Atlıyorlarmış arkadaşlar.
Of ya zengin, şuradan atlamayı hiç sevmiyorum abi. Çok yüksek ya.
Çok yüksekmiş.
Evet kardeşim ben de. Her neyse. Hazır mısın fakir? Polis merkezine gidip sahte polislerin hepsini öldüreceğiz. Polis merkezine acaba bomba mı atsak?
Sahte polislerin hepsini öldüreceklermiş.
Olur abi olur. Aslına bakarsan çok iyi olur. Çünkü hepsiyle baş edemeyebiliriz.
Çok iyi olacakmış.
Tamam kardeşim, ilk önce o zaman elimizden geldiğince öldürmeye çalışalım, tarayalım.
Fakir öyle diyor. Öldürmeye çalışacaklarmış arkadaşlar.
Daha sonra da içeri bomba atarız. Ama fakir yollarımızı ayırırsak daha iyi olur kardeşim.
İçeri bomba atacaklarmış. Ondan sonra öldüreceklermiş.
Yakalanma oranımız daha az olur.
Evet abi, doğru söylüyorsun. Yollarımızı ayıralım. O zaman ben sağ taraftan gideceğim.
Yollarını ayıracaklarmış.
Sen de sol taraftan git, tamam mı? Farklı yönlerden ortaya sıkıştıralım onları.
Ortaya
Tamamdır, iyi fikir.
Evet arkadaşlar, ben sağ taraftan gidiyorum.
sıkıştıracaklarmış arkadaşlar.
Haydi bakalım. Zengin abi, istersen ben uzaktan sniper'la vurayım onları.
Sniper'la vuracakmış.
Tamam kardeşim, olur. Ben de içeri baskın yaparım.
Tamamdır. Evet, ben uzaktan sniper'la ateş edeceğim. Haydi bakalım, hemen şuradan gideyim.
Tamam. Sniper'la ateş edecekmiş o.
Çok tehlikeli olacak ya bu, çok tehlikeli. Arkadaşlar şurada polis merkezi, bakın. Tam şurası. Polis merkezi şu anda bir sürü sahte polisle dolu.
Evet, polisten doluymuş.
Onlar gerçek polis değil, hepsi sahte polis.
Sahte polismiş.
Bu sahte polisleri öldürmemiz lazım.
Onları öldüreceklermiş.
Her neyse, şöyle bankanın tepesine çıkayım.
Öldürsünler değil mi arkadaşlar?
Oradan polis merkezinin içindekileri görebilirim.
Evet arkadaşlar, ben de sol taraftan gireceğim şimdi.
Arkadaşlar
Fakirin birazcık uzak
bir durdurma yaptım. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirim zillerini açmayı unutmuyorsunuz. Ve açtıktan sonra bir sürü görüşürüz. Şimdi videoyu başlatıyorum.
durmasını istedim çünkü bakın benim sol elimde bir şey var arkadaşlar, görüyor musunuz?
Sonra elinde bir şey varmış.
Bu kalkan arkadaşlar. O kalkan var ya, beni tamamıyla koruyor.
Kalkan varmış.
Mermilere karşı, kurşunlara karşı. O yüzden fakir ne kadar uzak durursa o kadar iyi.
Koruymuş.
Ben zaten tüm sahte polislerin işini tek başıma bitiririm. Haydi bakalım, saldırı başlasın.
Bitirirmiş arkadaşlar.
Polis merkezine gireceğim.
Saldırı başlıyor.
Tek başıma gireceğim. Fakir de dışarı doğru kaçanları vurur.
Tek başına girecekmiş.
Artık keskin nişancılık yapıyor zaten.
Evet.
Evet işte.
Keskin nişancılık yapıyormuş fakir.
Kerem komiserin odasında şu anda kimse gözükmüyor. Ama büyük ihtimal polis merkezinin içi tıklım tıklım polisle doludur.
Kimse gözükmüyormuş.
Sahte polisle.
Tıktım tıktım polisten doluymuş.
Şehrimizi ele geçirmeye çalışan o sahte polislere asla izin vermeyeceğiz.
Sahte polis.
Hemen şuradan içeri gireyim. Evet arkadaşlar, polis merkezine kapıdan girmeyeceğim.
İçeri giriyormuş.
Şuradaki pencereye tırmanarak gireceğim.
Pencereye tırmanıyormuş.
Hatırlıyor musunuz? Bu pencereyi biz kırmıştık. Bakın şimdi işimize yaradı işte. Şöyle blokları koyalım.
Arkadaşlar
Şuradan tırman.
tırmanıyormuş.
Bakalım içeride kimse var mı?
Bakıyormuş içeride kimse var mı diye.
Geber pislik.
Vurdu.
İşte bu. Çok güzel.
İçeriden bir ses geldi sanki. Evet duydum, eminim. Dostum içerideki iyi misin?
Eminmiş.
Hey sana diyorum, iyi misin?
Bana mı diyorsun?
Aynen öyle, iyi misin? Bir şey olmadı değil mi?
Yo, iyiyim, ben burada nöbet tutuyorum.
Tamam güzel.
Orada nöbet tutuyormuş.
Gözünü dört aç. Zengin ve fakiri eğer ki herhangi bir yerde görürsen şehirde direkt vur onları, tamam mı? Nöbete devam et.
Tamam tamam, merak etmeyin.
Tamam dedi zengin.
Az kalsın yakalanacaktım.
Ama onlar yakalanacaktı az kalsın zengin.
Ulan çok tehlikeli bu. İçeride sayıları çok fazla.
Yakalanmadı ve polisin sesini çıkarttı.
Oraya bomba atacağım. Evet, aynen öyle. Şu bombadan atalım. Haydi bakalım. Şimdi ben bomba atınca zaten çoğu dışarı doğru kaçmaya çalışacak.
Bombadan attı.
Daha sonra fakir de onları dışarıda tek tek sniper'la indirir. Haydi bakalım.
Ha, tek tek sniper'la izlenecekmiş arkadaşlar.
Kapıya doğru bombayı atayım. Zaten kapı patladığı zaman ben de silahla çıkarım. Bombanın etkisiyle de birkaçı ölür zaten.
Silahla çıkacakmış.
Hop! İşte bu, patladı.
Aa, ne oluyor?
Patlamış.
Gelin bakayım buraya, alın şunu da. Sayıları çok fazla.
Oh, vurmuş onları.
Geberin.
Dikkatli olun, baskın var.
Vuruyor. Baskın yapmışlar zenginler.
Hayır, ölmek için daha çok gencim, ölmek istemiyorum. Baskından kaçmam lazım.
Gel bakalım buraya.
Onlar kimmiş?
Hiçbir yere kaçamazsın. Geber. İşte bu tam isabet.
Tam isabetten vurmuş fakir.
Çok güzel. Dışarı kaçmaya çalışan olursa bunun gibi hepsini vuracağım.
Fakir.
Gelin bakayım buraya.
Hepsini vuracakmış fakir.
Haydi zengin, başarabilirsin bunu.
Zengin başaracak kesin.
Lütfen abi başar. Tek çaremiz bu. Arkadaşlar zengin içerideyken ben bir daha hatırlatayım.
Evet, tek çaresi oymuş.
Lütfen arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Biraz komik oldu ama her neyse.
Abone olup like atın onun
<laughs>
Gelin buraya gelin, daha hiçbir şey bitmedi.
filmine de. Adı Zengin ve Fakir videoları değil de şey işte bulursunuz siz.
Geber. Hepiniz öleceksiniz, hepiniz. Geberin lan, geberin. İşte bu çok güzel. Sıradaki, sen de bombayla öleceksin. Hop.
Olamaz.
Olamaz dedi.
Of, az kalsın öldürecekti beni. Şuna bak sen ya. Silah olmayanlar resmen yürek yemiş yumrukla saldırıyor. Tamam, çok güzel.
Yürek yemiş yumrukla saldırıyormuş.
Burası temiz. Evet. Şimdi sıra aşağısında. Aşağıda bomba atacağım.
Şimdi sıra aşağısındaymış.
Her yeri bombalayacağım, her yere. Şuradan salla.
Her yeri bombalayacakmış zengin.
Bir tane daha salla, bir tane daha.
Bir tane daha sallıyor.
Evet, hepsi gebersin aşağıda.
Hepsi gebermiş.
Hayır, kaçın, saldırı var. Ben burada durmak istemiyorum. Kaçın çabuk, saldırı var.
Herkes kaçıyormuş.
Koş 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 koş, ölmek istemiyorum.
Fakir de onları vuracak.
Nereye kaçacaksın ha? Geber. İşte bu kadar.
Gebertti fakir.
Birisini daha indirdim. Çok güzel, çok güzel. Zengin hepsini korkutmuş ya. Hepsi kaçıyor.
Hepsi kaçıyormuş.
Haydi birkaç tane daha gelsin ya. Hepinizi öldürmek istiyorum. Etrafa bakayım, başka var mı?
Hepsini öldürmek istiyormuş fakir.
Etrafta gözükmüyorlar. Hepsi polis merkezinde toplanmış.
Evet, hepsi polis merkezinde.
Her neyse hepsi ölecek, hepsi. He? İşte buradalar.
Hepsi polis merkezinde
Geberin lan, geberin. Geber. Tamam, çok güzel. Orada bir tane daha var.
toplanmış.
Onu da keskin nişancı tüfeğiyle vurayım.
Oradalar kavga varmış.
Gel buraya. Geber. Çok güzel ya. Hepsini temizledik valla.
Merkeze diyorum.
Şehrimizi tekrardan geri alacağız. Bu sahte polislere bırakmayacağız.
Evet, burası temiz.
Merkez.
Fakir kardeşim, beni duyuyor musun fakir? Ben içerisini tamamen temizledim. Dışarı kaçan oldu mu kardeşim?
Hayır abi, merak etme. Dışarı kaçanları da ben vurdum.
Tamamdır. Herhalde şehirde kalmadı başka ya. Kaldıysa bile biraz da şehirde dolaşalım.
Şehirde kalmamışmış.
Şehirde kalan diğerlerini de öldürelim. Ama büyük ihtimal çoğu kaçmıştır.
Evet abi, doğru söylüyorsun.
Kaçmış.
Fakir kardeşim, haydi in aşağı artık. Şehirde gezmeye devam edelim. Kalanları da öldürelim. Şehirde hiçbir sahte polis kalmasın.
Şehirde gezeceklermiş.
Tamam abi, geliyorum geliyorum.
Tamam, çok güzel.
Yardım edin, olamaz, yardım edin.
Ne oluyor ya? Ha?
Yardım edilmiş.
O da ne? Bu Kerem komiser olamaz. Kerem komiser aşağı atacak o.
Kerem komiser oradaymış.
Kerem komiser ölmemiş miydi?
Kerem komiser olmuş muydu?
Fakir kardeşim, Kerem komiser ölmemiş.
Ne diyorsun abi, geliyorum bekle.
Ben de şurada saklanayım, görmesin yukarıdaki beni.
Kerem komiser oradaymış.
Kerem komiseri aşağı atacak şimdi.
Kerem komiseri aşağı
Olamaz olamaz, çok kötü bu.
Geldim abi, neredesin?
atacaklarmış.
Zengin abi, Kerem komiserden bahsettin, nerede?
Fakir kardeşim, sahte polis Kerem komiseri yüksekten aşağı atacak. Kerem komiser ölmemiş. Baksana şu kulenin tepesinde.
Nerede abi?
Bakayım. Olamaz. Gerçekten Kerem komiser orada.
Kerem komiser nasıl ölmedi ya?
Sahte polis aşağı atacak Kerem komisere. Onu vurabilir miyim acaba?
Kerem komiser bunun öbür bölümünde ölmüştü.
Zengin abi, tek bir şansım var. Haydi bakalım. Of ya, çok zor bu, çok zor.
Çok zormuş.
Tamam abi, odaklanmam lazım, sus be. Çok dikkatli olmam lazım. Sadece bir şansım var.
Bir şansı varmış.
Eğer ki ona doğru ateş ettiğimi anlarsa direkt Kerem komisere aşağı atabilir. Dayan Kerem komiser, dayan.
Aşağı atacakmış. Bu kadar da video. Hepinize güle güle arkadaşlar. Öbürsü videoda görüşürüz.